Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere tesadüf parselleri deneme deseninde faktöriyel dizaynlar konusunda faydalı bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle analizime geçmeden önce benim neyileri yüklemem lazım? İlgili paketleri yüklemem lazım. Agricola neyi yapıyordu? Varyans analizini yapmaya çalışan, yapmamda faydalı olan bir paket. Şimdi şu şekilde çalıştırıyorum. Car paketini de çalıştırıyorum. Ondan sonra ggplot grafikler için ve tanıtıcı istatistikleri de kullanacağım Physics paketini çalıştırıyorum. Şimdi öncelikle veri setimi okutmam gerekirse veri setim D'de belgelerde factorialdesigns.txt'de kaydettiğim bir dosya. Verimi nasıl okutuyorum? Run'a basıyorum ve verimi okuyorum. Verimin değişken yapılarını kontrol etmem gerekirse burada ağırlık integer ve diğer faktörler ise faktör. Şimdi tabii ben burada faktöriyel deneme deseni kapsamında hormon ve konsantrasyon ve hormon çarpı konsantrasyon interaksiyonun etkisini ne yapacağım? Hipotezle test edeceğim ve bunun için veri setimi şu şekilde alıyorum. My data veri setim, yani aldığım rakamlar. Tabi sıcaklık sabit. Blokları da burada düşünmüyorum. Sıcaklık ve bloğu, blok faktörlerini burada düşünmüyorum. Burada hormon, konsantrasyon ve bitkideki bir takım ağırlık değerleri. Şimdi öncelikle fizik paketinden ne yapacağım? Öncelikle genel tanıtıcı istatistikleri bulmak istersem ne yapacağım? Describe, hatta şurada da yapalım. Describe, öyle değil mi? Describe my data içerisinde dolar işareti diyorum. Ağırlığa ilişkin genel tanıtıcı istatistikleri benim bulmamı sağlıyor değil mi? Enter'a bastığım zaman n sayısı toplam 12 tane gözlem var. Ortalaması 146.25. Standart sapması 36.21. Medyan yani ortanca değeri 148. Trimmed mean yani kırpılmış ortalaması 145.4. Minimum değeri 100, maksimum değeri 200, range değeri 101, skewness değerleri ve diğer tanıtıcı istatistikleri bana veriyor. Daha sonra ben eğer Her bir hormon düzeyine göre ağırlık değerlerini bulmak istersem o zaman ne yapacağım? Describe by, yani bir gruba göre ben bir tanıtıcı istatistik bulacaksam bir grubun seviyelerine ait bağımlı değişkenin tanıtıcı istatistiklerini bulacaksam describe by komutunu kullanıyorum. Şu şekilde. Bunu şuradan da ne yapabilirim? Çalıştırabilirim. Ya da bunu kopyalayıp konsolda da ne yapabilirim? Şu şekilde ne yapabilirim arkadaşlar? Enter'a bastıktan sonra işlem yapabilirim. Şimdi benim iki tane hormonum var. IAA hormonu, NAA hormonu. IAA hormonunun ortalaması ve bir diğer tanıtıcı istatistikleri şu şekilde bulunuyor. NAA hormonuna ilişkin tanıtıcı istatistikler de şu şekilde bulmamızı sağlıyor. Aynı şeyi ne yapalım? Konsantrasyon için de bulalım. Burada run'a bastığımızda bizim kaç tane konsantrasyonumuz var arkadaşlar? K1 ve K2. K1 ve K2 ilişkin ağırlık değerlerini ne yapabiliriz? Buradan bulabiliriz. Diyelim ki bizim birden fazla faktör için gruplandırma yaparak tanıtıcı istatistikleri bulmak istiyorsak ne yapacağım? Bu sefer describe by my data içerisinde ağırlık list diyeceğim, değil mi? Önce birinci faktörümü gireceğim. Sonra ikinci faktörümü gireceğim. Öyle değil mi arkadaşlar? Ondan sonra şu şekilde ne yapacağım? Aslında şunu ne yapalım? Aşağı atsak daha güzel olur. Describe by my data içerisinde ağırlık, hormon ve konsantrasyon kombinasyonlarının her bir kombinasyona göre bana neyi veriyor arkadaşlar? Ağırlık değerlerini verecek. Buradan ne yapıyorum? Enter'a da bastığım zaman bana neyi veriyor? Tanıtıcı istatistikleri veriyor. IAA ve K1 alt grubu için ortalama 125, standart sapma 13.23. NAA ve K1 alt grubu için ortalama, standart sapma, efendime söyleyeyim IAA ve K2 alt grubu için tanıtıcı istatistikler, NAA ve K2 alt grubuna ilişkin tanıtıcı istatistikleri bu şekilde ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Şimdi Buradan şunu yapmaya gerek yok. Bloğu yapmaya gerek yok. Şunu silelim. Şimdi normal biz tek yönlü varyans analizini şu şekilde yapıyorduk. Ağırlık, hormon, öyle değil mi? Data eşittir my data. Ağırlık ve konsantrasyonu da tek aldığımızda, yani one way ANOVA kapsamında aldığımızda şu şekilde yapıyorduk. Burada Ctrl Enter'a bastığım zaman hormonlar arasında farklılık ben göremiyorum. Ama tek yönlü düşündüğümüzde. Şimdi aynı şeyi konsantrasyon için de yapalım one way ANOVA kapsamında. Burada konsantrasyon oldukça önemli. Şurada konsantrasyona ilişkin karşılaştırma yapabilirim. Plotları çizebilirim. A ve B, değil mi? Konsantrasyonlar farklı. Duncan'a gerek yok. Zaten fark var. İki grup olduğu için. Buradan normal şartlarda Tukey de yapabilirim. İkiden fazla grup olduğu için. Buradan homojenite testleri ne yapabilirim? Yapabilirim. Buradan Enter'a bastığım zaman konsantrasyona ilişkin varyansın homojen olduğunu söyleyebilirim. Bunları zaten diğer derslerden de biliyoruz. Şimdi ben tesadüf parsellerinde <clears throat> faktöriyel deneme deseninde varyans analizi yapacak olursam modelimi şu şekilde yazıyorum. İsterseniz yazalım. Model eşittir Analysis of variance, öyle değil mi? Ne yapıyorum? Ağırlık, öyle değil mi? Yaklaşık işareti. Eğer ben modelimde varyans unsurları eğer hormonlar arası, konsantrasyonlar arası, hormon çarpı konsantrasyon interaksiyonu şeklinde ki sabit etkilere bakacak olursam ben ne yapmam lazım? Hormon çarpı işareti, yıldız işareti, konsantrasyon, değil mi? Bakın ne kadar da basit. Bu veriyi nereden alacak arkadaşlar? Data eşittir my data, datadan ne yapacak? Verileri çekecek. Şimdi bunu böyle yaptığım zaman arkadaşlar Ctrl Enter diyorum ve buradan konsolda da nasıl yapıldığını size göstermek için yapıyorum. Şimdi şunu şu şekilde bloklayarak da aynı şeyi elde edebiliriz, öyle değil mi? Run'a bastığım zaman aynı sonucu ne yapabilirim arkadaşlar? Elde edebilirim. Şimdi hormonlar arasındaki farklılık istatistiksel olarak önemli. Konsantrasyonlar arasındaki farklılık önemli. Hormon ve konsantrasyon interaksiyona ilişkin Olasılık değeri 0.05'ten büyük. Yani interaksiyonun etkisi önemsiz. Eğer interaksiyonun etkisi önemli olmuş olsaydı hormon ve konsantrasyon ana etkilerine ilişkin karşılaştırma yapmak mantıklı olmayabilirdi. Eğer burada interaksiyon olmuş olsaydı bu ne demek? Hormon seviye ortalamaları arasındaki farklılık konsantrasyondan konsantrasyona farklılık gösteriyorsa interaksiyon var. Ya da konsantrasyon seviyelerine ilişkin ortalamalar arasındaki farklılık hormondan hormona farklılık gösteriyorsa interaksiyon var diyoruz. Eğer iki hormon arasındaki farklılık konsantrasyondan konsantrasyona değişim göstermiyorsa interaksiyon yok diyoruz. Öyle değil mi? İnteraksiyon ne demek? Birden fazla faktörün bağımlı değişken üzerinde oluşturduğu ortak etki. Yani common effect. Yani ortak etki. Tabii buradaki gibi iki tane faktör üzerinde illa interaksiyon olacak şeklinde değil. İkiden fazla faktör arasında da interaksiyon olabilir. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir de lineer model şeklinde yapalım. Şuraya ne yapıyoruz? Lineer model eşittir LM, lineer model ağırlık, yaklaşık işareti, konsantrasyon çarpı hormon. Bu bana neyi sağlıyor arkadaşlar? Konsantrasyonlar arası, hormonlar arası konsantrasyon çarpı hormon interaksiyonuna ilişkin hipotez testini test etmem için kullanacağım bir kod. Şimdi ne yapıyorum? Burada tabi lineer modelde ANOVA demem lazım değil mi? Burada ne yapıyorum? Yine aynı şekilde hormonlar arasındaki farklılık %1'e göre önemli. Burası binde 1'e göre önemli. Öyle değil mi arkadaşlar? Ama interaksiyon yok. Aynı düzeyi buradan da çıktıyı buradan da elde edebiliriz. Hormona ilişkin grafikleri çizmek istediğimizde de şu şekilde ne yapabiliriz? Box plotları ne yapabiliriz? Buradan da oluşturabiliriz. Şimdi eğer ben laboratuvar ortamında çalışıyorsam Tesadüf parselleri kapsamında çalışabilirim. Ama eğer ben bir arazide çalışıyorsam, çok farklılık olabilecek bir ortamda çalışıyorsam ne yaparım? Bir bloklama yapmam lazım. Eğer ben elimde farklı toprak yapısında materyalim varsa, toprak materyalim eğer farklılaşıyorsa ben ne yaparım? Bloklama yapmam elzemdir. O zaman blok faktörünü ben ne yapabilirim? Model derim. Yani eğer ben tesadüf parsellerinde faktöriyel deneme deseni yerine tesadüf bloklarında faktöriyel deneme deseni yapmak istersem o zaman ne yaparım? Model mesela A diyelim buraya, eşittir. Ne de yapalım mesela? Analysis of Variance de yapalım, öyle değil mi? Ağırlık değil mi? Ağırlık. Ağırlık virgül neydi? Blok muydu? Blok artı hormon çarpı konsantrasyon virgül data eşittir my data. Bu şekilde de ne yapabilirim? Tabi burada tesadüf blokları deneme deseni kapsamında. Öyle değil mi? Tabi biz burada neyi unuttuk arkadaşlar? Ağırlık. Buraya bir yaklaşık işareti oluşturmamız lazım. Burada benim faktörlerim bloklar arası, hormonlar arası, konsantrasyonlar arası, hormon çarpı konsantrasyon interaksiyonu. Enter dediğim zaman buraya summary diyeceğim. Değil mi? Özetleyeceğim. Model A diyeceğim, değil mi? Burada Enter'a bastığımızda niye bunu tanımlayamadık? Bir saniye. Bir dakika. Bir dakika. Bunu 2 diyelim.
Tabii canlı yayında bu tarz şeyler olabiliyor. Şimdi <coughs> bloklar arasında bir farklılık var mı? Var. Zaten olmasını bekleriz. Blok dediğim faktör zaten çalışmaya başlamadan önce blok seviyeleri arasında bir farklılığın olduğunu zaten biz biliyoruz. Burada bloklar arasında farklılık var mı? Var. Hormonlar arasında farklılık var mı? Var. Konsantrasyonlar arasındaki farklılık var mı? Var. Hormon çarpı konsantrasyon interaksiyonu ağırlık üzerinde etkili mi? Değil. Aslında bunu modelden de ne yapabiliriz? Aslında çıkartabiliriz. Öyle değil mi? Bir de aslında biz neyi bulalım? Genel ortalama neydi? Describe. Şimdi çalışma sağlıklı mı? Bir de ona bakalım. Aslında o kadar uzun boylu düşünmeye gerek yok. Şöyle my data, öyle değil mi? My data dolar işareti, öyle değil mi? Ağırlık. Ortalamamız kaç? 146.25 değil mi? Burada model varyasyon katsayısı, modelin varyasyon katsayısı değil mi? Eşittir. Neydi? Hata kareler ortalamasının karekökü, öyle değil mi? Mean square error değil mi? Square değil mi? SQRT, square yani karekökü. Nedir? Modelin varyasyon katsayısı hata kareler toplamını kareler ortalamasının karekökü, 33'ün karekökü değil mi? Çarpı 100 bölü üzerinde durulan bağımlı değişkenin nesidir? Ortalaması değil mi? Aslında şöyle de yazabiliriz değil mi? 146.25 şeklinde de yazabiliriz. Bakın şurada, öyle değil mi? Enter diyelim. Bunu nasıl okutabiliriz? Tekrar model VK diyebiliriz. Enter diyebiliriz. 3.92. Yani çalışma, yürütülen deneme oldukça sağlıklı. Yani %20'nin altında ve 1'e de oldukça yakın. Çok iyi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. İstersek biz bunu direkt ne yapabiliriz? Hiçbir daha model VK yapmadan da ne yapabiliriz? Okutabiliriz, öyle değil mi? O yüzden komutun ya da kodun sol tarafına ve sağ tarafına parantez açıp kapattığımızda şöyle de bu sonucu ne yapabiliriz? Üretebiliriz.
Peki R kareyi <coughs> nasıl elde edebiliriz? R kareyi mesela normalde lineer model, bir dakika. Şuraya bir lineer model diyelim, değil mi? Bir de lineer modelden yapalım. Mu3 diyelim, değil mi? Aynı şeyi LM'den, linear model'dan yapalım. Enter. Ne diyorduk? ANOVA. ANOVA burada mu3. Enter dediğimizde bana ne yapıyor? Aynı sonucu veriyor. Peki biz burada nasıl yapalım? Belirleme katsayısını şöyle yapalım. Aslında şöyle de yapabiliriz. Core test, değil mi? Core test. Biraz daha kompleks düşünelim, değil mi? Ağırlık, değil mi? Ağırlık. Ama my data içerisinde ağırlık, değil mi? My, değil mi? Biraz daha sofistik düşünebiliriz. Ağırlık. Bir de tahmin edilen predict. Bir de mu3'ün tahminini bulalım, değil mi? Aynı şey değil mi? Gerçek değerlerle tahmin edilen değerleri bulduktan sonra ne yapacağım? 99 31. Bunun karesi bana neyi verecek? Core dersek. Core test'te çünkü neyi yapıyor? Core test'te ayrıntılı çıktı almamızı sağlıyor. Ama core dersek bunu ne yapar? Yapar, değil mi? R R çarpı R dersek bu sefer verir. Yani core nokta test'te vermiyor. Enter dediğim zaman bu ne demek? Bunu da aslında şöyle yaparız. Belirleme katsayısını ne yaparız? R çarpı R çarpı 100 dersek yüzde belirleme katsayısını buluruz. Yani ağırlıkta, bitkinin ağırlığında meydana gelen toplam farklılığın %98.63'ü modele dahil edilen etkiler bakımından ne yapıyor? Açıklanabiliyor. Yani 100 eksi 98.63 de bu da hatadan kaynaklanan, araştırıcının dikkate almadığı diğer faktör ya da faktörlerden kaynaklanan etkinin yüzdesel miktarı. Öyle değil mi? Açıklanamayan oran. Şimdi tabii bunlar çok önemli. Biraz daha burada pratik düşündük gerçekten. Şimdi normalde bilimsel makalelerde bizden neyi ister? R kareyi ister. Sonra başka neyi isteyebilir? Modelin varyasyon katsayısını isteyebilir. Ya çalışma sağlıklı mı değil mi? Şimdi tabii biz şu aşamada neyi bulmuş olduk? Bloklama Yaptığımız durumda tesadüf blokları faktöriyel deneme deseninde varyans analizi nasıl yapılır? Şu şekilde yapıyoruz, değil mi? Tabii ben birden fazla, ikiden fazla faktörü de katabilirim blok dışında, öyle değil mi? Yani o bana bağlı. Yani sadece interaksiyon iki faktör arasındaki etkileşim değil. İkiden fazla da faktör olabilir. Ama ikiden fazla faktörün etkileşimi ne yapıyor? Yorumlamada bir takım sıkıntılara yol açabilir. Yani confounding dediğimiz etkiler karışabilir. Buna da çok dikkat etmemiz lazım gerçekten. Evet, kaynak olarak da biz Ercan Efe hocamızın, Profesör Doktor Ercan Efe hocamızın kitabındaki örneği baz aldık. O kitap neredeydi hocam? Bir şey yapalım. Gerçekten Ercan hocamız da SPSS'te bütün temel deneme desenlerini ve faktöriyelleri almış. Şimdi bu kitabı ben size öneriyorum. Gerçekten SPSS'te de anlatmış. İstatistik Yöntemler 2 adı altında <clears throat> Kahramanmaraş Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Ercan Efe ve Profesör Doktor Mustafa Şahin tarafından yazılmış bir kitap. Okumanızı da ne yapabilirim? Tavsiye de ederim. Şimdi burada kitabı örnekleri çoğaltabilirsiniz. Burada bakın 87. sayfada faktöriyel deneme desenleri konusunda bilgi veriyor. Bir de faktöriyel tesadüf blokları deneme planı şeklinde anlatım yapıyor. Çok güzel anlatımlarda bulunuyor. Gerek elle gerekse SPSS programında da hocamız mükemmel derecede bilgi aktarmış. Gerçekten aslında bu tarz kaynaklara ihtiyaç var ama R programını tercih etmemizin sebebi ücretsiz olması ve oldukça özgür bir program olması. Şimdi biraz daha tekrar edelim. Ben ne yaptım? Tesadüf parselleri deneme deseninde faktöriyel düşündüğümüzde ne yaptım? Bloğu düşünmedim. Ne zaman bloğu düşündüm? Tesadüf blokları faktöriyel deneme deseninde. Çünkü bloklamayı biz niye yapıyoruz? Deneme hatasını azaltmak için yapıyoruz. Eğer biz bloklama yapılması gereken yerde eğer bloklama yapmazsak diğer faktör seviyeleri arasında gerçekte var olan farklılıkları görme şansımız Azalabilir. Öyle değil mi? Evet, bir sonraki dersimizde üçlü yani ikinci derece interaksiyonda faktöriyel deneme desenini anlatacağız ve ikinci derece interaksiyon ne demek? Yani A çarpı B çarpı C. Eğer faktörüm A, B, C ise tabi tesadüf parsellerinde eğer 3 tane faktörüm varsa ve interaksiyonlu bir durum söz konusu ise varyasyon kaynaklarım A'lar arası, B'ler arası, C'ler arası, A çarpı B interaksiyonu, A çarpı C interaksiyonu, B çarpı C interaksiyonu, en son A çarpı B çarpı C interaksiyonu olacak. Öyle değil mi? Bunu bir sonraki derste anlatacağız. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.